Rakip Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz valla. Gece yarısına kadar oturuyoruz Sekizgen'de, Erbaa'da.
YouTube için bir şeyler çekiyorsunuz. Kanalınız var.
Evet, bir YouTube kanalımız var.
Yıllardır da Erbaa'da insanlar alıştılar. Bir etkinlik olduğu zaman siz kamera elinizde programın başından sonuna kadar çekiyorsunuz ve bir arşiv oluşturuyorsunuz. Bu bir tutku mu? Nasıl başladı bu iş?
Valla buna bir tutku diyelim. Ee, görev yaparken daha ziyade Tokat Erbaa Yoldere Köyü'nde görev yaptığım köydeki cenazelerde, düğünlerde, nişanlarda.
Şöyle mi dediniz yani köyde görev yaparken düğün var, cenaze var, nişan var. Ben şu kamerayı açayım da bir çekim mi yapayım dediniz. Daha öncesi yok mu?
Daha öncesi ta okulda fotoğrafçılık, ta siyah beyaz zamanında okulda okurken, Tokat İmam Hatip Lisesi'nde okurken e, fotoğrafçıydım yani. Jupiter marka on ikilik film e, fotoğraf makinem vardı o zaman. Hatta seksen dört yılında mezun olduk. E, kitap hazırlandı. Fotoğrafları ben çektiydim. Tüm sınıfların ayrı ayrı.
Okuldan mezun oldunuz sonra
Sonra yine devam etti. Göreve başladıktan sonra yine fotoğrafçılık ticari amaçlıydı o zaman. Yine çekimlere devam ettik. Ta buradan Foto Paris, Gazi Caddesi'nde Samsun'da oraya gönderiyordum postayla. Orada tabi edip geliyordu. Tokat'a gönderiyordum. Fotopeker vardı ona. Tabii daha sonra bu fotoğrafçılıkta bu telefonlar çıktıktan sonra daha şey oldu zaten.
sonra Erbaa'ya geldiniz. Erbaa'da da programlarda falan çekim yapmaya başladınız.
Evet, şu anda mesela Erbaa Müftülüğü'nün programları vardır şimdi. YouTube'a Erbaa Müftülüğü yazarsanız benim çok videolar çıkar yani. Ta önceki yıllara ait videolar. Erbaa Belediyesi yazarsan ta Hüseyin Yıldırım'ın zamanından beri Erbaa Belediyesi'ne ait konserler, faaliyetler çoğunda videolarım var. Facebook vardı benim. Kendi köyüm Gümüşalan Köyü grup vardı Facebook'ta. Resim ve şeyleri, videoları oraya yüklüyordum. Yoldere Köyü vardı yine grup. O köye aitleri olanları da oraya yüklüyordum. Erbaa Müftülüğü'ne ait videolarımı Erbaa Din Görevleri diye bir grup kurmuştum. Oraya yüklüyordum. Benim Facebook çalındıktan sonra iki bin on yedide çalındı. Geri alamadık. Hatta geri aldık da şifresini de aldım da açılması için kendimi tanıtamadım. Facebook çalındıktan sonra gruplardaki videolarımı yöneticiler görebiliyordu. Onları Facebook'tan indirdim, YouTube'a atmaya karar verdim.
Evet.
O şekilde oluştu.
O videolarda kimler var böyle Erbaa'nın eskilerinden?
E, mesela Şahap Hoca var, Karayakalı. Önceki müftülerimizden Mecit Amil'in burada uğurlama duasını yapmıştı. Şahap Hoca'nın videosu var. E, Yoldere ve Gümüşalan Köyü'ne ait ah ahirete intikal eden çok videolar var yani o şekilde.
Peki bu işi yaparken insanlar size e, ne diyorlar videoları seyredenler?
Güzel diyorlar. Tabii karşı çıkanlar da hala var yani. Yani şu anda Yoldere Köyü'nde var bir tane. Gümüşalan Köyü'nde de bir tane var. E, video çekerken ben onu biliyorum zaten kızdığını, çekmeyeceğim ama Zaten beni çekme diye müdahale ediyor yani. Zaten çekmeyeceğim ben seni. Zaten izinsiz cenaze videosu çekmiyorum. Düğün nişanlarda zaten herkesi çekmiyorum. İzin alaraktan.
Sizdeki bu fotoğraf tutkusu, video çekme, arşiv oluşturma tutkusu ailede kimselerde var mı? Başka kimse?
Abim de üniversitede okurken o da harçlığını çıkarıyordu. Vekil Erdem.
Bu işle uğraşıyordu.
Evet.
Baba? Babanız ne diyordu böyle şeylerle uğraşmanıza?
Ya babamın da tarihi bilgisi çok. E, eskiye ait şeyleri. Hatta arşivi bile var şimdi. Cep takvimleri alıyordu şimdi. Mesela köyde kim doğdu, kim ne zaman öldü hepsini not eder şimdi. O şeyler hep mevcut şu anda.
Peki bu arşiv tutma size babadan geliyor diyebilir miyiz?
Valla biraz da etkisi var.
Neler yapacaksınız YouTube'da bundan sonra? Yeni fikirleriniz var mı?
Valla YouTube'da bir eser bırakmak istiyorum yani. Ben şu anda değil de daha ileriki senelerde elli altmış sene kanalımız kapanmazsa yüz sene sonra kıymeti daha da anlaşılacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.